Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Happy Wheels değil. <laughs> Yanlış başladım. Happy Wheels'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bir seri yapacağım. Uzun süredir video gelmiyordu. Nedenini açıklayayım. Şimdi benim sınavlar vardı. Hem de yani sınav haftasında bir artı ödev veriyorlar. Öyle böyle ödev değil ama yani. Anlatamam. Aa, kitap okuyacaksın, özetini çıkartacaksın. Neyse onları geçelim. Bugün iki video birden yüklemeye çalışacağım. Double yapacağım yani. Telafi için. Mermi mi bitti? Tüh senin gibi oyuna. Double yapamadım mı ya? Ha? Hoş şunu da yap. Püh. Neyse direkt win yapalım. Evet. Evet. X, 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 X. Rocketman. Deneyelim. Uçele. Uçele, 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 uçele. <laughs> Adamın bağırsağa bak ya. Bağırsak mı? Başka. Acaba şöyle bir şey olur mu ki? Aklıma bir şey, aklıma bir şey geldi. Okey, okey, ok, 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 ok. Okey. Troll yaptı adam bana. Sword throw. Sword throw'ları severim. X. <gasps> Kendimi de öldürdüm. Olmasın. Nesin ana? Elem. Yürü git. Sıradaki dede. Lan. Şu üstte nece yazıyor? Nice. Ne yazıyor üstte? Son bir kılıcım kaldı. Ana alabilsem onu da restart at. Ben bunu yaparım. Short throw'ları çok severim. Hop. Onu da yardım. Onu da yardım. Onu da yardım. Sen ula ne fırlattım la. <laughs> Şansa bak. Ta fırlattım havaya, ta nereden girdi kafaya. Bakalım bu ne?
Oh. Bir dakika, ben bunu tekrar oynayayım. Çok zevkli. Bakın şimdi beyler. İş şuradan zıplamakta baş. İş. Üf. You. Restart. Ben en sondakine gitmeye çalışıyorum da gitmiyor hayır. PewDiePie. <laughs> Son bu. Oh! Nereye nereye? Katana. Tantana. Tamam, çıkalım. Glass break. Rainbow Glass Break. Baba. Tamam, geri zekalı. Seni ölüme terk ediyorum. Seni ölüme. Ölüme. Sen sevmiyorum. Sen sevmiyorum. Bana ne yaptın? Bana ne yaptın? Aklımı kullandım. Camları kırdım. <laughs> Bu komik. Çok mu komik lan? Çok mu komik? Uş. Ulan giriyordu bana o. Ha şimdi olur. The best'miş. Defol. The best. Ben o zaman the best diyorum. <laughs> Uf, legendary. Efsanevi ne alaka? Abi. Seni de kıracağım. Seni de kıracağım. Seni hele hele kıracağım. Seni her türlü kıracağım. Oh, yaşıyor muyum? Oley. Ayaklarım yeter. <laughs> Kolum çıktı. Hoş. Evet. Evet, seksen altı saniye. Bir dakika rahat. Bir dakika yirmi saniyede bitmişiz. Fresh ol. Ne kardeş? Bırakın, bırakın, bırakın. Ne bu? otuz altı taneden bir tanesini aldım ben az. Beş buçuk saniye. Tamam. Pro player. Neyim ben böyle? Hayır. Nasıl düşeceğim?
Hoppala. Hadi hop. dokuz lira mı toplayabildim? Çok iyi. Aa, Matrix diyordu. Matrix'e bir girelim. Hayır. Baştan biliyordum böyle bir şey olacağını. Bu sefer masayı tutup yapacağım. Hayır. La göbeğimle çocuğu koruyacağım. Çocuk. Çocuk. Hura. Hura. Oh. Hura. İşte. Tut. Hayır, çocuğu korumalıyım. Son kez. Çocuk. Hayır. Hmm, Sonic Ball. Nasıl bir şey? Çok iyi. Hayırdır? Siz hayırdır? Ben de aldım. Uf. Lekola teyze. <laughs> Çok güzelmiş. Hiçbir şey yoktu bunda. Minecraft trampoline. Trambolin. Herhalde bizim dilimizdeki karşılığı odur. Yeah. Ana. Ne alaka bu? Ne alaka? Yale. Yale. Aklıma bir şey geldi benim. Eğer onu yapabilirsem. Ama duvara yaklaşık olması lazım. Oo, fena gittim bu sefer. Hadi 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 az kaldı az kaldı az kaldı. Az kaldı. Yedi. Hayır. Abi zevkliymiş de. Şu duvarlara tutunabilseydim de.
Oh God!
<laughs> Beyin nereye, bizim kafa oraya böyle. Oo, K O. Oo, ta nereye uçtum? Tutamadım mı? Oo, üçüncü kata indim. En son katına ne zaman iniyoruz? Aa kardeş. Hayır. Hayır. Oha, on on beş inmişimdir en az. Yes. yirmi dokuz saniyede bitirdik. Don't movie. sekiz. Bu nerede lan? Bu nerede? Ayaksızım ben. Kafasızım.
Bu ne lan? Adama bak hele. Çık ya. Süperman. Süperman. Z. Aha hatırladım. Tamam, biliyordum bunu. Evet, yaptım. Bir daha deneyelim. Oğlum bakıyorum ben. Baba gitti. Evet dostum. Oha babam mutlu. Kafa beyin gidince kazanamıyoruz beyler. Sıkıntılı. Bence vücudu geri kalan olması lazım. Bak beyin olunca her şey olur. Ee, şunu deneyeyim bir. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Anladım. Taktiği çözmüşüm. <coughs> Dikenlerden kaç. Hayır diken. Onu bocuk. Kaçacağım bu sefer. Abi kendim giriyordum dikenlere ya. Diken mi değil? Vay. Bir Allah Allah. Tamam beyler. Beyler bu iş bende. Ay, baban ama yani. Ama yani. Hadi. Ulan. Oo. Z yapalım. O çıksın önce. Biz de gidelim. Oo, yirmi bir saniyede bitirdik. Son bir tane daha bölüm oynayalım. Bu neydi? Bu bölüm bir tane daha oynayacağız abi. Yok. Yok, ne nasıl oynadım. Bu kadar kısa map olmaz çünkü yani. Size de adalet olur. Aman. Restart. Sen kimden kaçıyorsun lan? Sen kimden kaçıyorsun lan? Bakın aslında adam gibi. Hadi sizin için son bir bölüm daha oynayalım. Çünkü bayağıdır video yok. Sağ ol amca, sağ ol ananas, sağ ol babanas. Uş. Nasıl kurtar? Ananas. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Daha çok Happy Wheels videosunun gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.